Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elilom'a edit yapmak için buradayım. Yani zaten ben Elilom'un bir bin oluşunu kutlayacağım yani. Şimdi bu video için öyle yapalım dedim. Yani bir uzun videomuz da olsun dedim. Çünkü diğer videolarımız inmedi. Bu yüzden uzun videolarım için bir günlük video atamadım. Özür dilerim. Şimdi arkadaşlar bu arada ben, benim kanalıma da abone olun. Artık bir iki K olalım. Çünkü yani sürekli bin yedi yüz yetmiş, yedi yüz yetmiş K, bin yedi yüz yetmiş K oluyoruz ya da bin yedi yüz bin yedi yüz altmış K oluyoruz. Lütfen artık abone olun. Yani şu an dilim dönüyor. Çok heyecanlıyım. O yüzden böyle bin yedi yüz yetmiş falan diyorum. bin yedi yüz yetmiş yedi falan diyorum işte. O yüzden öyleyim. Arkadaşlar bir abonesi kaldı. <laughs> Hadi bakayım, dur topluluğuna bakayım. Hayır. Hadi bakalım arkadaşlar. Elilo şu anda bir bin olacak. <laughs> Bir bin hayırlı olsun. Eloşi bir bin hayırlı olsun. <laughs> Bir binin hayırlı olsun. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Bay bay.